Akbük'ün merkezindeyiz bugün yine sıfır bir yapı incelemeye geldik. üç artı bir. Hava biraz sıcak açıkçası. Hemen içeriye doğru kaçmanın derdindeyiz Gonca Hanım'la beraber. Şimdi bu tarafa doğru döndüğümüzde açık otopark alanını göreceğiz. Burası arsa payı içerisinde oluşturulmuş haneye özel açık otopark alanı. Ayrıca tabii ki kapınızın önünde kullanabilirsiniz. Çok işlek bir cadde değil ama merkezdeyiz. İhtiyaç noktalarına çok yakın. iki yüz otuz altı metrekare arsa payına sahip burası. E, standart, yani buralar aslında tip proje, kooperatif arsaları fakat e, içeri girdiğimizde göstereceğiz. Müteahhitin devrederken evi nasıl devredeceğini anlatacağız birazdan. Çok güzel bir peyzaj alanı ayırmış, yeşillendirmiş. Öğleden sonra oturacağımız alanı bulduk. Yani bu evi aldıktan sonra öğleden sonra burada vakit geçecek. Gölge. Güzel koyu bir gölge olmuş. Duvarları siz isterseniz biraz daha yükseltip daha mahremiyet alanına sahip bir bahçe yaratabilirsiniz. Evin kamera sistem altyapıları hazırlanmış, kablolardan anlaşılacağı üzere. Eşyamızı alıp geleceğiz. Biz eve hazır. Ee, tekrardan güneşe ana kapıya çıkmadan salon alanından girişi yapalım. Ana kapımız orada. Zaten ön taraftan görmüştük. Ana kapıyı açtığımızda salon mutfak alanına düşüyoruz. Böyle e, L şeklinde güzel bir mutfak alanı ayrılmış, bahçeye bakan penceresiyle aydınlık. Evimiz aydınlık. Kontrast renk uyumları seçilmiş. Güzel şıkır şıkır keyifli bir mutfak yaratılmış. Mutfaktan devam ettiğimizde salon alanı bizleri karşılıyor. Güzel aslında T V ünitesini de patlatma taşlardan dizayn etmiş evi yapan. Televizyon yerimiz burası. Oraya bir koltuk yerleştirip hemen salon alanından da ilk giriş yaptığımız veranda alanına çıkış var. Büyük bir veranda alanı bırakmış aslında. Yeşil içinde çok fazla alan bırakmış. Keyifli. Yani bahçeli bir yazlığım olsun, merkezi konumda olsun, ihtiyaç noktalarına yakın olsun diyorsanız burası sizin aradığınız yer olabilir. <laughs> Merdiven altında da küçük bir em, dolap ayırarak, yani oradaki minik sahanlığı depo alanı olarak değerlendirmiş evi yapan müteahhit. Tabii daha geniş bir alanda gene yaratabilirsiniz. Çünkü böyle devam ediyor. Daha genişten kapak alarak büyük bir depo alanı da yaratılabilir. Burada bir banyomuz var. Özür diliyorum. Burada bir tuvalet alanımız var. Giriş katta minik bir tuvalet yerleştirilmiş ama tabii ki ev size ait. Yani ben bir duş alanı daha istiyorum derseniz dışarı doğru büyümeler malum artık bu tip birçok evde yapılıyor. Hemen şu şıkırtılarımızı da açalım. Şöyle spotlar var merdivenlerin yanında. Yukarıya çıkan merdivenlerin yanında güzel aydınlatmalar var. Ee, yukarıya odaları incelemeye çıkabiliriz.
İkinci kata yatak odalarını incelemeye geldik. Merdivenleri çıkarken zaten beraber Gonca Hanım size gösterdi orayı. Ee, minik bir hol alanı bizi karşıladı. Üç tane kapımız var. Biz şu an Gonca Hanım'ın olduğu yere doğru girdik. Burası standart büyüklükte bir yatak odası. Ee, kendine ait bir balkonu var. Bu arada her kapı ve camda otomatik panjur sistemi ve sineklik var. Yani evde aslında hiçbir eksik yok. Ee, hemen balkonuna da çıkalım şöyle. Allah ne kadar güzel. Ağustos böceklerinin sesleri duyuluyor. Bu bilmiyorum yani <laughs> mikrofondan duyuluyor mu onu bilmiyorum ama tam bir yazlık havası var. Böyle güzel küçük e, balkon ayrılmış. Burası arka tarafa, yani evlerin olduğu kısma bakan, bizim arka bahçemize bakan e, tarafta yer alıyor. Yatak odasından, bu sadece buradaki bu yatak odasından çıkış var. Dediğimiz gibi burası e, ortalama büyüklükte bir yatak odası. Belki böyle e, başlığı tam olarak ayırmamış olsa da e, şöyle bir yatak konup e, bu tarafa da gardırop konularak konforlu bir alan yaratılabilir. Hemen merdivenin solunda yer alan odaya geçelim. Burası ondan biraz daha küçük, çocuk odası olarak dizayn edilmiş olabilir. Buraya ranza konumlandırılabilir ya da açılan çekyatlarla misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz bir oda olabilir. Yaklaşık on metrekare burası. Yani e, gerçi bazı fir, yani bir IKEA tarzı yerlerde altı yedi metrekarelik yerleri bile çok güzel dizayn ediyorlar. Biraz da bizim yaratıcılığımızla da optimum kullanım alanı sağlayabilmemizle de ilintili böyle yerlere dizayn etmek. Burası en küçük oda zaten. Yani bura, buraya doğru düzgün bir şey sığmaz ama e, dediğimiz gibi civardaki evlerin birçoğu böyle. Burası kooperatif arsası. Şu anda feshedilmiş olsa da e, bütün evler aynı. Önemli olan iskanı aldıktan sonraki pardon e, yapılıyor, yapılıyor olanlar olacaktır ve burada müteahhitin fiyata dahil taahhüt ettiği şey bu balkonun odaya dahil edilecek olması. Yani şu an çok ufak bir balkondan çıkmış olsak da burada L şeklinde bir balkona açılıyor bu odanın kapısı ve müteahhit diyor ki ben burayı içeriye odaya dahil edip öyle teslim edeceğim ve belirlediğimiz satış fiyatına da bu işlem dahil. Yani burayı daha geniş bir oda olarak belki on üç on dört metrekareye çıkacaktır büyüklüğü. Daha geniş bir oda olarak teslim alıyor olacağız.
Kattaki ortak banyo alanımıza giriş yapıyoruz. Dediğimiz gibi eksikler tamamlanıyor olacak. Buraya bir duşakabin gelecek. Gömme rezervuar, bir duş alanı, çok güzel nişler bırakılmış duşun içerisinde, kare yapılmış zaten duş. Olabildiğince kullanışlı hale getirmiş. Hilton banyoyu yerleştirmiş. Girişte salon mutfak alanı, küçük bir tuvaleti inceledik. İkinci katta üç yatak odamız, ortak banyo alanımızı inceledik. Şimdi terasa çıkabiliriz. Terasa geldik. Ee, güzel bir deniz manzarası var şu an. Sizin arkanızda kalıyor. Ee, burası geniş bir teras. Ee, şöyle e, altyapısı müsait. Şu an burada olduğumuz yerde e, hatta banyo için yer ayrılmış. Çok net belli oluyor burası. Ebeveyn banyolu bir yatak odası veya komple kapatarak e, ikinci bir salon haline getirilebilir. Dördüncü bir oda buradan çıkarılabilir. Gayet geniş. Evin oturumu kadar teras alanları oluyor zaten malum. Güzel bir değerlendirmeyle isterseniz de pergoleyi yapar, e, direkt denize karşı oturabilirsiniz. Güzel Akbük koyunu görüyor. Yani e, zaten önü kapanacağı kadar kapanmış. Daha fazla bir şey olmasının ihtimali yok. Önünde boş bir arsa yok. Önümüzde güzel bir site var. Sitenin ardından e, denizi görüyoruz. Kısmi deniz manzaralıdan fazla, full deniz manzaralıdan az. Güzel bir deniz manzaramız var. Çam ağaçlarının içerisinde üç artı bir sıfır bahçeli yazlık incelemesini tamamladık. Açıklamalarını ve güncel fiyat bilgisini açıklamalar kısmından görebilirsiniz. İlgileniyorsanız yer gösterimi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram, Facebook hesaplarımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.